Şimdi sırada Anadolu Üniversitesi temsilcisi Ufuk Bey var. Kendisi T R T Okul Koordinatörü ve şu anda bize T R T Okul'la ilgili bir takım bilgiler verecek.
Merhaba. Ee, ben Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesiyim ama e, şu anda e, T R T Okul Organizasyonu'nun başında koordinatör olarak görev yapmaktayım. E, aslında Anadolu Üniversitesi otuz beş yıllık bir e, medya ve yayıncılık geçmişine sahip. E, ve bu tabii ki hani çoğunuzun da bildiği gibi e, işte açık öğretim yayınlarıyla alakalı olan bir geçmişti. E, ama bu otuz beş yıllık geçmiş içerisinde T R T dörtteki yayınlar vardı herkesin bildiği gibi. Ama bir ara e, biz de bir iletişim fakültesi olarak bir yerel e, yayın yapan bir kanal kurmuştuk. Ama daha sonra bu e, T R T Okul projesi başladığında biz o kanalı kapattık. Çünkü artık ulusal yayın yapan bir e, hüviyetimiz olmuştu. Bizim statümüz birazcık farklı. E, nasıl bir farklılık var? Biz e, yasada e, iki bin dokuz yüz elli dört sayılı Radyo Televizyon e, Yasası'nın yirmi birinci maddesinde bize tanınan bir e, yayın hakkı söz konusu açık öğretim yayınlarından dolayı. Bu yasa çerçevesinde biz e, bu yayıncılığı yapıyoruz. E, bununla ilgili olarak T R T ile ilgili bir e, işte protokolümüz var ve protokol çerçevesinde tabii ki bir ücret karşılığında, ciddi bir ücret karşılığında biz bu yayıncılığı yapıyoruz. E, fakat şöyle bir e, durum söz konusuydu. E, geçmiş yıllarda T R T dört üzerinden belli saatlerde yayın yapan bir kanaldık. E, ve çok sınırlı bir e, süreyle yapıyorduk bunu. Fakat daha sonra iki bin on yılında T R T ile yaptığımız ortak bir çalışma ve anlaşma sonucunda e, yeni bir eğitim kanalının kurulmasına e, karar verildi ve stratejik ortak olarak biz e, kanalın ortağı olduk. E, bu iki bin on yılında bir protokol imzaladık ve T R T ile bir kanal kurduk. Protokol çerçevesinde on iki saatlik yayın en azı bize ait olacaktı. Ee, birazdan göstereceğim. O şeylerde de bayağı bir değişiklik biz yaşadık ama otuz bir Ocak iki bin on bir tarihinden itibaren de e, çoğunuzun bildiği gibi işte T R T Okul diye bir kanal artık yayında.
E, genel stratejimiz, e, yani sloganımız yaşam boyu eğitim. E, biz bu projeye başlarken sadece ve sadece açık öğretim öğrencilerine ya da üniversite öğrencilerine hedef alan bir kanal e, olmak istemedik. Yani T R T'nin de böyle bir ortak e, kararı vardı. Ve biz herkese yayın yapan bir televizyonculuk yapmak istedik. Tabii bu arada da televizyonun artık yeni teknolojilerini de kullanan, interaktif yayın yapan bir televizyon kanalı olma konusunda ilerliyoruz. Ee, bu çerçevede bizim kendimize ait bir birinci hedef kitlemiz var tabii Anadolu Üniversitesi olarak. İşte e, açık öğretim öğrencileri ve işte mezunlar ve diğer üniversite öğrencileri gibi. Ama ikinci bir hedef kitle var. Bu hedef kitlenin içerisinde biz bir kısmını yükleniyoruz. Bir kısmını da T R T e, yükleniyor. Ve e, yediden yetmiş yediye herkese yayın yapan bir eğitim kanalı e, olduk. E, H D yayıncılık, e, aslında üretim yapıyoruz. Henüz daha işe geçmedik ama bu yeni uyduyla beraber e, yaklaşık bu yılın ikinci çeyreğinden sonra H D olarak da yayın yapan bir e, televizyon kanalı olacağız. Biz Anadolu Üniversitesi olarak zaten üretimlerimizi e, bu süreç başladığından beri, iki bin on süreci başladığından beri tümüyle high definition, yüksek tanımlı televizyon e, şartlarında üretiyoruz bütün programlarımızı. E, fakat T R T'nin yayın şartları henüz ona uygun değildi. Sadece T R T'nin bir iki kanalda e, H D yayını var. Ama dediğim gibi bu yeni uyduyla beraber bu biraz daha genişlemiş olacak. E, pardon. Ben bir taraftan şey yapayım, bu galiba biraz sıkıntı <laughs> yaratacak. Ee, biz TürkSat üç A Doğu ve Batı uydusunda çok geniş kapsamlı bir e, yayıncılık yapıyoruz. E, şu anda İrlanda'dan Çin'e kadar olan coğrafyada e, yayıncılığımız sürüyor. Bu coğrafya içerisinde e, takdir edersiniz ki e, neden böyle bir geniş bir coğrafya e, hani olduğunu sorabilirsiniz. Bizim şu anda e, Anadolu Üniversitesi e, olarak yaklaşık e, yurt dışında yirmi bin civarında e, öğrencimiz var. Biz onlara da e, ulaşmak zorundayız bu coğrafya içerisinde. E, yeni projelerimiz var. Özellikle şu anda Balkanlarda ve e, Türkiye Cumhuriyetlerde e, projeler üretiyoruz. E, pekala bunları yaparken nasıl bir e, yapımız var? Her şeyden önce biz e, iki yüz elli kişilik bir profesyonel ekibe sahibiz. Yani bayağı bildiğiniz bir televizyon kanalı gibi hareket etmeye çalışıyoruz bu iki yüz elli kişiyle. Fakat bunun yanında doksan tane de öğrenci çalışıyor sistemimizde. Bu çalışan öğrencilerimiz e, çoğu iletişim fakültesi öğrencisi.
E, çoğunluğu iletişim fakültesi öğrencisi ve biz bunlara burs da ödüyoruz. Yani e, haftalık on beş saat çalışma karşılığında e, yaklaşık altı yüz liralık bir burs alıyorlar. E, biz aslında doğrudan öğrencilerimizin hani çok da böyle hani ihtiyacımız yok ama biz onların eğitimlerini desteklemek amacıyla projenin içerisine aldık. Hatta şu anda otuz kişilik bir grupla e, haftanın her günü yayınlanan, T R T Okul'da yayınlanan üniversite diye bir program yapıyorlar. Tümüyle yapımcılığını üniversite öğrencileri e, gerçekleştiriyor. Biz neredeyse hiç karışmıyoruz e, projenin e, inşasına. E, onun yanında e, çok sayıda televizyon editörümüz var. Yaklaşık üç yüz tane televizyon editörüyle çalışıyoruz. Bu televizyon editörleri bizim bütün programlarımızın ana akademik editörlüğünü yürütüyorlar. Bu editör arkadaşlara biz tabii ki televizyon eğitimi veriyoruz. Yani yapımcılık eğitimi alıyorlar e, sürekli olarak. Ve e, biz e, bütün içeriklerimizi bu akademik kadroyla yapıyoruz. Ama onun dışında sadece Anadolu Üniversitesi'nden değil, diğer üniversitelerden de e, akademik e, kadrolarla çalışıyoruz. Her yılda yaklaşık beş yüz tane akademisyen bizim projelerimizin içerisinde e, yerli yabancı yer alıyor. E, bir Video on Demand portalımız var. T R T Okul Anadolu Edu T R diye bir Video on Demand portalımız var. Buradan e, bütün öğrencilerimize sadece ana yayın üzerinden değil, internet üzerinden de e, diledikleri zaman izleyebilecekleri bir eğitim portalı kurduk. Bu ağımızı biraz e, genişlettik. Şimdi birazdan belki açıklayacağım yeni e, projelerle bunu yapıyoruz. Ve dolayısıyla biz aslında orta ölçekli bir televizyon kanalıyız. Yani iki yüz elli kişinin çalıştığı, içerisinde danışmanların, akademik danışmanların da ve öğrencilerin de yer aldığı yaklaşık galiba bir altı yüz kişiye yakın bir kadro oluyor bu. Ve bu kadro yedi yirmi dört çalışan bir kadro. Ve burada gördüğünüz gibi de yaklaşık bir orta ölçekli şeyimiz var. Bunları neler, ne, ne şekilde yapıyoruz? Üç tane H D televizyon stüdyomuz var. Üç adet de şu anda yapımı süren İletişim Fakültesi'nin içerisinde yeni bir İletişim Fakültesi binası yaptık. Onun içerisinde üç adet daha e, televizyon stüdyosu yapımı devam ediyor. Bir adet Green Screen Motion Capture stüdyo yapım aşamasında. Biliyoruz, e, belki bilmeyenler vardır ama Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi içerisinde bir animasyon bölümü var. Ve çok ciddi bir üretim yapıyorlar. Yani şu anda üniversite içerisinde e, kurulan e, teknopark şirketlerinden bir tanesi. İşte şu anda Pepe diye bir şey var biliyorsunuz, çizgi film. Pepe'yi üreten ekip e, tümüyle Anadolu Üniversitesi'nin öğrencileri ve mezunlarından oluşuyor ve üniversite içerisinden çıkan bir yapım. Ee, onun dışında biz de bu Green Screen Studio'yu aslında biraz o yüzden motion capture da yapabilen bir Green Screen Studio'yu o yüzden kuruyoruz. İki adet ses kayıt stüdyomuz, bir tane canlı yayın aracımız, Obi-Wan'ımız var. Ee, bir tane daha olacak yakında ve tabii ki dış çekim ekipmanlarımız var. iki bin on iki yılında Köln'de bir stüdyo açtık. Şu anda e, Anadolu Üniversitesi Köln Stüdyosu isminde bir stüdyomuz var. E, bu stüdyoyu sadece biz değil, e, T R T'de e, kullanıyor bizimle beraber. Biz oradan, e, orada da bir ekibimiz var ve sürekli yayın üretiyoruz. Dediğim gibi e, artık biz Balkan coğrafyasında e, ve Avrupa'da, yani bizim uzaktan eğitim sistemimiz içerisinde Avrupa'da olan öğrencilerimize daha yakın olmak için e, ürettiğimiz bir e, organizasyon şekli oldu. Ve şu anda da oradan sürekli programlar üretiyoruz. Şu ana kadar e, hedeflediğimiz çizgi içerisinde aslında hedeflerimizi geçmiş durumdayız. E, ilk iki bin on birde başladığımızda yüz on dört bin saat gibi bir yayın üretiyorduk. Şu anda iki bin on üç yılına geldiğimizde üç yüz bin saatin üzerinde, üç yüz bin dakikanın pardon üzerinde bir yayınımız oluştu. İlk hedefledik, hedeflediğimiz şeyin çok üzerine çıktık. Bu da şu anda yaklaşık kanalın yirmi dört saatlik yayının on altı saatini Anadolu Üniversitesi olarak biz yapıyoruz. Hedeflerimizden bir tanesi iki bin on dört civarında bunu on sekiz saate çıkarmak. Büyük bir ihtimalle de iki yıl içerisinde kanalın yirmi dört saatlik yayını Anadolu Üniversitesi tarafından yapılacak. Dolayısıyla da e, yayın merkezini T R T Ankara'dan taşıyıp e, Eskişehir'e e, kurmayı planlıyoruz. Zaten şu anda hazır bir yayın merkezimiz var e, ve dediğim gibi o çalışmayı da yürüteceğiz. E, ortalama yılda yaklaşık bin civarında proje üretiyoruz. Bu projeler tabii e, bizim uzun soluklu projeler. Yani prodüksiyon aşaması, eğer stüdyo dışına çıkıyorsak yaklaşık on gün süren e, projeler. E, sadece prodüksiyon aşaması. Ön yapım ve yapım sonrasını koyduğunuz zaman da yaklaşık her bir projenin bir aylık süreç aldığını e, gözlemliyoruz. Dolayısıyla da e, bu kadar üretimi yılda yapabilmek bizi e, bayağı bir zorluyor. Yani çok ciddi sıkıntılar e, oluşturuyor. Bir de mevzuat e, karşımızda, mevzuat engeli var. İstediğimiz gibi <laughs> para harcayamıyoruz. E, o da büyük bir engel ama e, televizyon işi biraz maliyet işi. E, gerçekten çok ciddi e, bütçelerle bu işi yapıyoruz. E, dolayısıyla da e, açıkçası koordinatör olarak beni biraz strese sokuyor tabii bu kadar büyük bütçelerle iş yapmak.
E, bu arada uluslararası ve ulusal işbirliklerimiz var. E, çeşitli bakanlıklarla ortak projeler yürütüyoruz şu anda. E, Avrupa Birliği Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Aile Sosyal Politika Bakanlığı gibi ama uluslararası işbirliklerimiz de var. Cambridge University Press'le e, uzun soluklu bir dil eğitim programı gerçekleştirdik. elli altı bölümlük, burada B B C'de vardı. E, bu üçlü organizasyonda tümüyle prodüksiyonu bizim tarafından yapılan elli altı bölümlük bir e, dil eğitim programı hazırladık. Ee, ve şu anda yayında, hatta bunu uluslararası satışını da gerçekleştireceğiz. Bunun dışında şu anda Almanca dil eğitim programı Klett ve Goethe Enstitüsü ile beraber devam etmekte. O da şu, e, bu ayın sonuna kadar e, yirmi altı bölümü tamamlanmış olacak ve e, yayına girecek. Avrupa Yayın Birliği ile ortaklaşa bazı projeler yürütüyoruz. E, Avrupa Yayın Birliği'nde e, artık üye gibiyiz. Çünkü oradaki komisyonların içerisinde yer alıyoruz. Ee, onun dışında bildiğiniz gibi İngiliz Açık Üniversitesi ile ortak e, bazı projeler yapma arifesindeyiz. Apple'la bir ortaklığımız oldu. Türkiye'nin ilk e, iTunes University, iTunes U'ya giren ilk üniversitesi olduk. Ve tüm içeriklerimizi Apple e, iTunes U üzerinden e, paylaşıyoruz e, şeylerle. E, Digiturk'le şu anda yeni bir e, video on demand portal oluşturma e, e, aşamasındayız. Ve hatta bir Ar-Ge merkezi kuruyoruz. Bu Ar-Ge merkezi içerisinde e, artık yeni televizyonculuğun e, yollarını e, aramaya başladık. Ve onlarla birlikte bunu da Digiturk platformu üzerinden, sayısal platform üzerinden e, uygulamaya başlayacağız. Onun dışında Turkcell'le, Turkcell Akademi ile ve Turkcell T V ile bir proje gerçekleştiriyoruz. Yani şu anda başladık projeye. E, yıl sonuna doğru Turkcell üzerinden de e, özel projeler e, yapacağız. Ve en sonunda da bir Little Bridge diye bir organizasyon var. Bir İngiliz e, dil eğitim firması. İlkokul birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflara dil eğitim programları gerçekleştiriyoruz. Animasyon e, olacak ama bunun yanında e, iPad uygulamaları, oyun uygulamaları da olan bir eğitim platformu olacak. Ve biz yakında, e, tabii bu kadar çok e, proje üretince bunları çok dilli yayıncılıkta, çünkü teknoloji de artık buna el veriyor. Bu yeni sayısal uydu aracılığıyla çok dilli yayıncılığa doğru bir geçiş e, yaşayacağız. Yani istediğiniz dille e, programları izleyebilir hale geleceksiniz. E, bununla kalmıyoruz. Biz e, yaptığımız çalışmalarda bu genç jenerasyonun artık her zaman her yerde bilgi istediğini bildiğimiz için tüm platformlarda e, yayın yapan, Bir e, artık kanal demeyelim ona, e, içerik sunucusu demekte fayda var. Çünkü e, kitleye her zaman her yerde ulaşma e, aşamasında projeler üretmek zorundayız. Şu anda e, bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bir kısmını zaten yapıyoruz. Şu andaki platformlar üzerinden de yaptığımız çalışmalar var. Ee, onun yanında tabii ki kişiselleştirilmiş içerik üretmek gibi bir proje e, söz konusu. Ee, biz artık burada bu yeni teknolojilerin de getirdiği imkanla sadece televizyondan genel bir yayıncılık gibi değil, kişiye özel eğitim içerikleri oluşturulması ve yayıncılık yapılması gibi bir çalışmanın da içerisindeyiz. Ee, yakın geç gelecekte bir, bir iki yıl içerisinde öncelikli olarak tabii kendi öğrencilerimizden başlamak üzere bu projeyi de devreye sokacağız. Ee, tabii ki buradaki en temel şeylerimizden bir tanesi eğitim zaten sıkıcı bir mesele. Yani dışarıdan bakıldığında. E, bu sıkıcı meseleyi biraz eğlenceli bir şekilde sunmaya e, doğru bir e, çabamız var. Bu konuda zaten şöyle bir çalışma yaptık. Televizyon kurulurken seksen ülkeden katılımcıyla bunların içerisinde B B C, N H K, Discovery Channel gibi e, kanalların uzmanların da yer aldığı bir arama konferansı düzenledik. Arama konferansının, yani nasıl bir eğitim kanalı olacak diye arama konferansının ilk çıkan sonucu bu gördüğünüz e, edutainment kavramıydı. Yani eğlenceyle eğitimin bir araya getirildiği kavramlardı. Bu konuda da bir e, çalı-, yani bu konuda çalışmalar yürütüyoruz ve formatlar ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Hatta bu formatların bir kısmını lisanslıyoruz uluslararası çapta. E, tümüyle lisansları bize ait olan yeni televizyon program formatları ve yeni e, uygulama içerikleri e, gündeme geliyor. Ve dolayısıyla da e, bu konuda da çabamız e, sürüyor. E, second screen dediğimiz ikinci ekran uygulamaları yapmaya başladık. Yani bir taraftan öğrenci televizyondan ya da işte portal üzerinden e, izlemesini yaparken senkron ya da asenkron şeklinde e, ona diğer işte tablet uygulamalarıyla e, ulaşmaya, ikinci ekran olarak ulaşmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili hem senkron hem asenkron çalışmalarımız var. E, bunları da uygulamaya geçtik. E, ve tabii e, artık yeni jenerasyonun şeyi sadece biz değil, onların da bir içerik üreticisi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, bu yeni oluşturduğumuz platformları tek başımıza değil, onlarla beraber e, inşa etme e, kararındayız. Ve onları da bir içerik e, üreticisi olarak kabul ediyoruz. Ve e, sadece onların olduğu platformlarda değil, biz de onlara yeni platformlar açarak YouTube ya da Vimeo gibi o platformlarda beraber içerikler üreten bir hale geliyoruz. Ee, bizim organizasyonumuz kısaca bu kadar. Yani İletişim Fakültesi ile ilgili olarak da şunu söyleyebilirim.
İletişim Fakültesi bu organizasyonun baştan beri içinde olan e, bir organizasyon, ya daha doğrusu bir okul. E, ve az önce de söylediğim gibi ben ve benimle beraber birçok İletişim Fakültesi öğretim üyesi e, zaten bu televizyon projesinin içerisinde yer alıyor. Öğrencilerimizi de e, ilk yıllarda stajyer olarak alıyoruz. Fakat üçüncü ve dördüncü sınıfta başarılı olanlarını sistemin içerisine dahil edip profesyonel olarak çalışmalarını sağlıyoruz. Hatta az önce söylediğim gibi program yapar hale getiriyoruz. Belki de e, dünyada ilk defa üniversite öğrencileri tarafından bir ana akım kanalda yayınlanan bir televizyon programı gerçekleştiriyorlar. Ee, biz de o imkanı onlara sunmuş oluyoruz ve tabii ki bu arada bütün bu teknolojileri, altyapıları kullanır hale e, geliyorlar. E, beraber, onlarla beraber stüdyolarda çalışıyoruz. Hatta akşam tele, biz full time çalışıyoruz. Akşam çekimlerimizin neredeyse tüm kameraman, yapım, şey, e, ışıkçı, sesçi ve e, stüdyo şefine kadar neredeyse tüm ekibini öğrenciler oluşturuyor. E, çok az profesyonel ekip akşam çekimlerinde yer alıyor. E, sorularınız olursa sonra cevaplamaya çalışabilirim. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Ufuk Bey'e.